Rusya Devleti Başkanı Vladimir Putin gündeme dair açıklamalar yaptı. Ukrayna'da savaşın kaçınılmaz olduğunu söyledi. Kısmi seferberlikte askere alınan kişi sayısının da 318 bin olduğu bilgisini verdi.
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Ulusal Birlik Günü kapsamında konuştu. Gündeme ilişkin konulara değindi. Ukrayna'daki savaşla ilgili batılı ülkeleri suçladı. Nazi rejimiyle çatışma kaçınılmazdı dedi.
Но это в прошлом. В значительной степени тот уровень благосостояния, который достигнут бывшими колониальными державами, он основан на ограблении Африки.
Son 10 yıldır batılı ülkeler Ukrayna'nın ilişkilerine doğrudan ve gizlice müdahil oldu. Bunu Rusya'ya da yapmak istediler.
Это всем известно.
Ukrayna'da milyonlarca insanın aklına sahte değerler empoze etmeyi başardılar.
Наши, собственные исследователи в той же самой Европе этого
Bu da Ukrayna'da Rus karşıtlığını oluşturdu.
не скрывают.
Ukrayna'daki Nazi rejimiyle çatışma kaçınılmazdı.
Они говорят на горе и страдания африканских народов построена в значительной степени.
Eğer Şubat ayında harekete geçmeseydik bizim için her şey daha kötü olurdu.
Этого
Putin, Polonya'yı da hedef aldı.
не скрывают.
Varşova'nın Ukrayna topraklarının bir kısmını ele geçirme arzusunu kaybetmediğini iddia etti.
Так и есть. Они говорят на горе и страдания африканских народов построена в значительной степени. Я говорю, целиком.
Putin, Ukrayna Savaşı nedeniyle ilgili ilan edilen kısmi seferberlikte kaç kişinin askere alındığını açıkladı. 318 bin kişinin orduya katıldığını, bunların 49 bininin cepheye gittiğini ifade etti. Seferber edilen kişi sayısının gönüllüler nedeniyle 300 bini geçtiğini söyledi. Rus lider ayrıca ciddi suç işlemiş kişilerin seferberliğe katılmasına olanak sağlayan yasayı da onayladı. Putin, çatışmaların sürdüğü Herson'daki sivillerin tehlikeli bölgelerden çıkarılması gerektiğini de söyledi.